Mustafa'yı daha ne kadar ağırlayacaksın sarayında?
O benim abim. İstediği kadar kalabilir. Ben bunda bir sakınca görmüyorum.
Görmen de mümkün değil zaten. Çünkü benim gözlerimle bakmıyorsun. Onun masum olduğunu, bütün suçun yanındaki kadınlarda olduğunu sanıyorsun ama yanılıyorsun. Mustafa abin cevaz vermese hiç kimse bana saldırmaya cüret edemez.
Eğer böyle düşünecek olursak, abime yapılan saldırıya kim cevaz verdi peki?
Ne demek bu?
Kimse masum değil validem. Siz nasıl kendinizi haklı ve meşru görüyorsanız, onlar da öyle görüyor.
Hala anlamıyorsun değil mi? Mesele ben değilim. O çok sevdiğin abin paşalarla, yeniçerilerle gizli gizli buluşup babanı tahttan indirmek için uğraşıyor.
Vaziyeti öğrendim. Sandığınız gibi değil. Kapudan Paşa'nın kızı için.
Sen de o yalanlara inandın. Aklını başına topla. Baban büyük bir ihanetle karşı karşıya. Mustafa donanmayı Yeniçeri yanına almış. İsyan hazırlıkları yapıyordu. Lakin ben oyunlarını bozdum. Hünkârımız onların gerçek yüzünü gösterdim. Cihangir, nedir bu halin?
Babam. Babam Mustafa abimden Ali Ağa'yı saraya getirmesini emretmiş.
Bu ne demek?
Anlaşılan hünkârımız hükmünü verdi. Yaptıkları yanlarına kâr kalmayacak. İnşallah Şehzade Mustafa hünkârımızın ikazını idrak eder de askerler arasında bir mesafe koyar. Yeniçeriler de hadlerini bilirler. Aksi takdirde ne ilk olur bu ne de son.
Yeniçeri ağasının bu şekilde infaz edilmesi tehlikeli bir vaziyetin tohumlarını atabilir.
Kimin haddine Sultan Süleyman'a isyan etmek? Sultanım,
Allah rahmet eylesin.
hünkârımızın emriyle öldürülen bir haine ne vakitten beri rahmet okunuyor sultanım?
Hain olduğu için değil Hürrem. Rüstem Paşa'ya hürmet etmediği için idam edildi. En azından söylenen bu değil mi?
Bu sizin için kafi değil mi? Rüstem Vezir-i Azam. Aynı zamanda benim zevcim.
Bu cihette düşünecek olursak herkesin idam edilmesi lazım Mihrimah. Zevcini validenden başka seven yok. Sen bile sevmiyorsun.
Mihrimah, Fatma Sultan'a neler anlatıyorsun sen?
Ne anlatacağım validem? Bu bir sır değil. Herkes nasıl evlendirildiğimi biliyor zaten.